Evet, Gültekin geliyor. Günaydın.
Oo, bayağı yüklenmişsin ya.
Ya ekipman falan. Benim hayalimde ötekisi var ya. Günaydın tekrar.
Onunla bir yere gidersek
<laughs> Ölür müyüz?
ölmeyiz de.
Üstü açıktı değil mi onun?
Açık. Vallahi inşallah sıkıntı yaşamayız.
Yaşamayız, yaşamayız. Günaydın. Cumartesi öğle saatleri. Dün gece biraz kar yağdı. Bunu da değerlendirmek için 3 tane 4x4 arabamız var arkadaşlarla. Bir yaylaya çıkacağız. 25-30 kilometrelik bir yol kat etmeye çalışacağız. Tabii şu an şehirde hiç kar yok. Şöyle göstereyim. Eridi. Ama yüksek yerlerde oldukça fazla olduğunu düşünüyoruz. Böyle biraz dolaşıp geleceğiz. Bununla ilgili de deneyimlerimizi sizinle paylaşacağım. Umarım bir aksilik yaşamayız. Muhakkak başımıza bir şeyler gelecektir ama sağ salim bir şekilde gider geliriz inşallah. Woo! Süper. 2'den 4'e geçtik şu an. Evet abi geliyor. Fark etti mi hemen? Değişti değil mi o da? Şu an önden çekmiyor mu ya? Allah Allah. Aldı bak.
Ben daha şimdi aldım araziyi bak.
Doğrudur, doğrudur. Bayağı bir dağıldı ya arka, toplamıyor.
Dağıldı. Evet.
3 tane kızımız var burada. Bir tanesi Japon. Suzuki 4 çeker 1.6 2001 model bir arabamız var, Vitara. Orada Nissan'ımız var. 99 2700 motor, dizel bir araba bu. Ve burada Rus kızı var. Ercan abi kaç modeldi bu?
2000.
2000. Bu da 1.7 Lada Niva. Suzuki vallahi tavşan.
Tabii canım.
Kar oldu, 7-8 santim oldu. İz yok. Yani onun önünde iz yok, evet.
Hayır, yok, hayır.
Biz çiziyoruz yani yolu. Evet, Suzuki'nin açtığı izden gidiyor Nissan. 2 Japon. Sey Yaylası'na geldik. Yaklaşık 1200 metre civarı burası. Kar bakıyorum. Evet, bir rahat 10 santim oldu. Ama yolda bir sıkıntı yaşamadık. Şimdi göstereyim. 10 santimi de geçti kar. Ne yazıyor orada? Kaya dibi. Oo.
Düğün moduna geçtik. Süper. Bayağı şu an 1700 metredeyiz. Orada bir yapı var. Hı? Geldik mi sence? Bilmiyorum ya. Aa, geri dönüyor.
Yanlış geldim.
Ne oldu hocam?
Şuradan aşağıya inecek. Biz yukarı çıkmışız.
Öyle mi?
Köye gelmiyorduk. Şey yapalım şuradan.
Evet, yanlış geldik. Şu an dönmemiz gerekiyor. Gültekin! Sen git aşağıya doğru. İn. Evet. Meşakkatli oldu biraz ama. Evet, yanlış geldiğimiz yolu iniyoruz. Uuu, süper. Ha, buradan mı? Evet. Mustafa Hoca geçsin istersen. Sağa gel aynen. İyisin iyisin, bravo, iyisin. Ya az önce yaralıgöz falan mı dedi Mustafa Hoca? Allah Allah. Koru Dağı dedi, şu arkada Koru Tepesi var dedi. Doğası süper buranın. Ve artık bir ya yabani hayvan görürüz inşallah ya. Vallahi görelim ya. Geri döneceğiz mi? Nereden döneceğiz? Kar arttı kar, geri dönelim diyorlar. Ya burada ileri geri ileri geri 6-7 kere de döner. Onlar battı mı ki ama ya? Oturdu mu ya? İteceğiz mi? Kırık buzun içinde şey şurada. Arkadaşlar!
Beyler! Evet gel.
Gel gel, yardıma gelin.
Gel yardıma gelin. Şöyle yapıyor.
Evet. Abi araba var ya, bir santim bile oynamıyor. Yok, hiç kımıldamıyor.
Hiç dönmüyor mu?
Yok, hiçbir şey yok. Evet. Şu an yani zirvede bir yerdeyiz. 1700 metrelerdeyiz. Yolun geçtiği en yüksek yerlerden birinde. Bizim Japon kızına nazar değdirdik. Üstünden geçerken buzu kırdı. Oturdu. Hiçbir şekilde çalışmıyor. Dört çeker falan çıkmıyor. Nissan'la da denedik. Araba gram oynamadı yerinden. Şimdi bir arkadaşımız ağaç kesiyor. Ağaçla araba yerinden oynatmaya çalışacağız. Evet, 2 saat oldu neredeyse. Arabayı çıkaramadık artık. Karnımızı doyurmaya karar verdik. Defalarca uğraştık, çıkmadı arkadaşlar.
Araba gömülmüş tamamen ya. Şuraya baksana.
Evet arkadaşlar, offroad'da bunlar da oluyor.
Evet.
Güzel bir macera. <laughs>
Evet, biz neredeyse 3, hatta 3 saati geçmiştir. 3-4 saattir buradayız. Yardım çağırmaya gitti bazı arkadaşlar Nissan'la. Traktör geldi şimdi bir tane. Biz ateş yaktık haliyle.
Verin abi şunu.
Bravo! <laughs> Lan oğlum sabahtan beri uğraşıyoruz. Geldi bir dakikada çıkardı ya. Bir daha traktörle gerek o zaman. Perişan haldeyim. Saat şu an 8 gibi. Bu eve geldik. Araba 4 saat mahsur kaldı. Onu çıkartmakla uğraştık. Traktör geldi. O bu doğru düzgün yemek yemedik, beslenemedik. İyi bir deneyim oldu ama. Keyif aldık. Şimdi dinlenme vakti.